Yani ucuz bataryanın, internetten alınan bataryanın başına getirdi. 4500 lira masrafı oldu bu makinenin. Anakartını onardık. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi bir Roborock S7 var elimizde. Cihazın bataryası ölmüş. Müşteri doğru teşhis yapmış. Evet, internetten gitmiş bir tane batarya almış. Bu bataryayı takmış. Ondan sonra batarya ilk de güzelce süpürmüş. İkinci de cihaz şarj olmaz olmuş. Şarj olmayınca eski bataryayı takıp müşteri tekrar denediğinde eski bataryayla da şarj olmamış gibi durumlar. Yaptığımız incelemede cihazın power ve şarj entegresinin yandığını gördük. Buna istinaden bunların onarımını yaptık. Testlerini yapıyoruz. Şu an müşterinin aldığı bataryayı deniyorum. Yeni aldığı bataryayı deniyorum. İnternetten bir yerden almış. Buradan amperi görüyor musunuz bilmiyorum. 0.1 yani 12-13 falan gidiyor. Şu an başladı şarja cihaz. Açılış sesini verdi.